Ulan bela olduğunuz esnaflara yemek yerseniz video, alışveriş ise video. Tamam o zaman, hani eğer video çekiyorsa birisi ve seni rahatsız etmiyorsa onu neden rahatsız etmek istersin? Neden bela yaratmak istersin? Yani sana ne abi? Sana ne? Yemeğin videosunu çekiyorsa çeksin abi. Alışverişin videosunu çekiyorsa çeksin abi. Demek ki bu tür videoları izlemeyi seven insanlar var ki izleniyor ve insanlar çekiyor. Çekebilirler abi. Sen niye insanları rahatsız ediyorsun? Mesela orada bir tane güvenlik beni durduruyor. Video çekmek yasak diye kendi kendine kurallar uyduruyor. Ki çekmek yasak değil dostlarım. Öyle bir kural yok. Geçen BİM'den kovuldum çikolatayı çekiyorum diye, yani çekmek yasak diyorlar. Hani kendi kendilerine kural uyduruyorlar. Güvenliğin görevi orada sadece bir şeyler çalınıyor mu diye kontrol etmesidir. Veya kasiyerin görevi ise ürünleri kasada satıp fişi vermek veya iadeleri toplamaktır. Kim video çekiyormuş buna karışayım, şey yapayım, bela olayım. Öyle yapmayın abi, hiç gerek yok. Mesela bir turist geliyor, İstanbul'a ilk defa geliyor, video çekiyor, sen de ona karışıyorsun. Hey, ne çekiyorsun? Çekemezsin, yasak. Yani Türkiye'deyken mesela beni en çok rahatsız eden konulardan birisi oydu.